Değerli dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu Perfex CRM. Perfex CRM nedir? Ne işe yarar? Neden kullanılmalıdır gibi sorulara bu videoda yanıt vereceğim. Çok uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Değerli dostlar, Perfex CRM ThemeForest'ta satışı yapılan bir CRM sistemi. Temel olarak avantajlarına gelecek olursak şöyle ki, birincisi PHP kaynaklı, kurulumu oldukça basit ve açık kaynaklı bir yazılım. Yine kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmemekle birlikte sırf yazılımı deneyip size uygun olup olmadığını test edebilmek adına Perfex CRM 3.3 işte download gibi bir şey yazdığınızda yazılımı açık kaynaklı olduğu için kırılmış versiyonunu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şimdi yazılımın arkadaşlar görünümü bu şekilde. Müşteri alanı var. Müşteri kayıt da olabiliyor. Siz müşteriyi de kaydedebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, freelancer olarak iş yapıyorsunuz. Bir müşteriye hizmet verdiniz. Müşteriyi siz oluşturabiliyorsunuz. Yine müşteriye link ilettiğinizde müşteri de sisteme kayıt olabiliyor. Şurada mesela yeni müşteri oluşturma alanı var. Firma, telefon, web sitesi. Müşterileri gruplandırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, web tasarım olarak bir gruba ayırabiliyorsunuz. İşte hosting müşterisi olarak bir gruba ayırıyorsunuz. Veya işte yazılım olarak hizmet veriyorsanız yazılım olarak bir müşteri grubuna ayırabiliyorsunuz gibi. Para birimi bölümünde birçok para birimi destekleniyor. Bunları da yine bölüm bölüm ayırabiliyorsunuz. Onun dışında burada faturalama bölümü var. Müşteriye fatura kesip Stripe entegresini yaptığınız senaryoda Stripe üzerinden direkt olarak ödeme de alabiliyorsunuz. Burada değerli dostlar ürünler ve hizmetler bölümü var. Ürünler ve hizmetler bölümünde vermiş olduğunuz hizmetleri arkadaşlar burada direkt olarak listeleyebilirsiniz. Ben burada henüz her vermiş olduğum hizmeti oluşturmadım. Ama işte misal veriyorum, aylık sunucu müşterilerim için bir hizmet grubu, işte CacheGPT alanlar, footer link alanlar, SEMrush hesap alanlar, tanıtım yazısı veya işte web tasarım gibi gibi. Burada da ürün hizmet gruplarını mutlaka CRM'i kurar kurmaz oluşturmanız gerekiyor. Burası da değerli dostlar fatura oluşturma alanı. Burada müşterinin adını yazdığınızda seçiyorsunuz. Akabinde de burada direkt ürün hizmet bölümünde zaten ürün hizmetleri de eğer fiyatlandırmalar sabitse direkt bunlara bir fiyatlandırma verip seçtiğinizde otomatik olarak fiyat bölümü zaten buraya geliyor. Onayla butonuna bastığınız anda da fatura oluşuyor. Faturayı müşteriye de ödetebilirsiniz. Faturanın ödemesini alıp da işte kasa tutmak için değerli dostlar direkt olarak şeyde yapabilirsiniz. Faturayı manuel olarak siz de ödeyebilirsiniz. Aylık işte ne kadar kazandığınızı vesaire Listeleyebilmek adına. Bu bölümde değerli dostlar harcama bölümü, harcamalara kategori oluşturabiliyorsunuz. Mesela işte misal veriyorum ChatGPT bir abonelik veya işte aylık sabit giderler, sunucu giderleri, işte kira vesaire vesaire gibi. Burada işte yinelenene tıklıyorsunuz. Eğer bu harcama her ay yenileniyorsa burada direkt olarak tekrarlama kısmından yaptığınızda harcamayı otomatik olarak bir sonraki ay zaten aktarıyor. Bu bölümde değerli dostlar proje bölümü. Misal veriyorum bir web tasarım işi aldınız. İşte projeyi aşama aşama burada ilerleme bölümünde şunu kapattığınızda mesela proje misal veriyorum %40'lık bir aşamada işte şu müşteride alınacak ücret bu gibi gibi yapıp arkadaşlar burada da projeyi sisteme kaydedebiliyorsunuz. Burada da değerli dostlar işinizi geliştirebilmek adına kendinize görevler oluşturabilirsiniz. Ben burada mesela işte Novoshare müşterilerini sisteme aktar demişim. Onun dışında ChatGPT müşterilerini de aktar gibi bir kendime görev tanımlamışım. Bunu tamamlamışım. Bunu şu anda devam ettiriyor. Pozisyonunu almışım. Bitiş tarihi olarak da 5. ayın 7'sine kadar kendime süre tanımışım. Bu şekilde de değerli dostlar görevler ekleyebiliyorsunuz. Burada değerli dostlar uygulamalar alanında da toplu PDF dışarı aktarma gibi seçenek var. CSV export seçeneği var. Raporlar bölümünde de yine satışlarınızı, harcamalarınızı, harcama ve gelirlerinizi burada bakın gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Kurulum bölümünde burada ayarlara geliyoruz. Çok gelişmiş ayarlar seçenekleri mevcut. Burada mesela işte şirket bilgileri, yerelleştirme, bunu İngilizce'de kullanabilirsiniz. Farklı dillerde de yine aynı şekilde işte sistem güncellemeleri, server info, yani mevcut yazılımı kaldırabilecek bir sunucu var mı? Burada işte faturalar, teklifler, proformalar gibi gibi farklı arkadaşlar alanlar var. Mevcut yazılımın AI entegresi de var değerli dostlar. Yine işte cron job girerek sunucunun üzerine görevlerle alakalı mesela cron job'lar girdiğinizde onu belli bir düzenli şeyde görevi tanımlıyor. Onun dışında burada değerli dostlar bakın menü kurulumu diye bir alan var. Ben burada mesela bazı alanları kapattım. Mesela ana menüde işte teklifleri, proformaları, kredi notları, abonelikler, sözleşmeliler. Normalde böyle böyle alanlar da var. Fakat ben kendi işime yaramayacak alanları ben burada kapatmışım. En önemli bölüm ise değerli dostlar modüller alanı. Perfex CRM'e yazılmış çok farklı modül var. Bunların bazıları ücretsiz, bazıları ücretli. Mesela saas modülü var. Saas modülünü aktifleştirdiğinizde 100 dolara satılıyor. Mevcut Perfex CRM'den daha pahalı bir modül bu arada. Bunu mesela aktifleştirdiğiniz senaryoda da şöyle ki değerli dostlar, direkt olarak Perfex CRM'in ön yüzüne de bir web sitesi yapıp burada ürün ve hizmetleri oluşturup direkt olarak site üzerinden de ödeme alabiliyorsunuz. Saas modülünün de arkadaşlar demo adresi burada. Mesela landing page'e girelim.
Gördüğünüz gibi burada direkt olarak Perfex CRM ile bir web sitesi oluşturup SaaS modülünü satın aldığınızda bakın direkt olarak kendinize bir web sitesi oluşturup burada mevcut ürünlerinizi, hizmetlerinizi tanımlayarak hem ödeme alıp hem de Perfex CRM'e bunun direkt işlemesini yapabiliyorsunuz. Yani Perfex CRM sadece arka planda çalışan bir işte ne bileyim muhasebe yazılımı veya iş geliştirme yazılımı değil değerli dostlar. Bunun belirli modülleriyle direkt olarak ön yüzde de çalışabilecek bir hale geliyor. Perfex CRM özellikle freelance olarak hizmet veren veya işte ticaret yapan ön muhasebe yazılımı olarak bile bir seviyeye kadar, tabii ki ön muhasebe yazılımı değil ama bir seviyeye kadar kesinlikle ve kesinlikle kullanılabilir. Benim en çok kullandığım alanı mesela fırsatlar alanı. Fırsatlar alanının da temel kullanım mantığı şöyle. İşte misal veriyorum, bir müşteriye ben bir hizmet satışı yapmışım bundan bir yıl önce. Müşterinin telefon numarasını, satmış olduğum hizmeti fırsatlar alanına giriyorum. Mevcut müşteriye satabileceğim, almış olduğu hizmete yakın bir hizmet varsa eğer elimde, bu müşteriyi sisteme işliyorum. Bu müşteriye ulaşıyorum. Ulaştıktan sonra bu müşteriye ulaşıldı diye işaretliyorum. Mesela müşteriden olumsuz bir yanıt geldi. Bu sefer işte o fırsatı olumsuz olarak işaretliyorum. Ama satış yaptığımda da olumlu olarak işaretliyorum. Burada mesela işte kaç kişiye teklif iletmişim, kaç kişiden olumlu teklif gelmiş, kaç kişiden olumsuz teklif gelmiş gibi konuların da takibini yapabiliyorum Perfex CRM üzerinden. Yani konuyu toparlamak gerekirse Perfex CRM anlattığım kadarıyla, ki anlattığımdan çok daha fazlası olan bir yazılım. Kesinlikle ve kesinlikle kullanılması gereken bir yazılım. Dediğim gibi PHP tabanlı açık kaynaklı bir yazılım. Eğer PHP diline hakimseniz mevcut yazılımı da geliştirebilecek modüller kendi işinize yönelik yapabilirsiniz. Bu videoda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.